Herkese selamlar. Ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Python'la ilgili bir diğer veri tipimiz. Aslında benim favori veri tipim listelerle birlikteyiz. Listeleri ele almadan önce daha önceki string tipi değişkenlere yaptığım gibi bir tane örnek bıraktım ekrana. Çünkü yine string'den anımsayacağımız, aşina olduğumuz artık indeksleme ve slicing dediğimiz o kesip biçme kısmını listelerde de yapabiliyoruz. Bunda nedeni aslında her bir liste elemanına bir indeks üzerinden erişebiliyor olmamızdan ileri geliyor. Diyelim ki bir listem var ve listem A, B, C, D, E ve A harflerini tutuyor. Dolayısıyla 0. indeksindeki eleman A, 1. indeksindeki eleman B ya da eksi 5. Eksi 4. indeksindeki eleman C gibi düşünebiliyoruz. Dolayısıyla bu bize aslında büyük bir esneklik sağlıyor ya da direkt hangi konumdaki elemana ulaşmak istiyorsak ona ulaşmamızı sağlıyor. Listeler isminden de anlaşılabileceği gibi koleksiyonlar aslında. Yani birden fazla farklı tipteki şeyi ya da aynı tipte de olabilir, içeren büyük yapılar. Buna örnek olarak da aslında hatırlayacağınız gibi dersimizin başında, daha doğrusu bu bölümün başında bir örnek vermiştik. 1, 2, true, A, 1 gibi çeşitli veri tiplerini de içerebiliyor. Yani hem integer, hem string, hem boolean da içerebiliyorlar. Buna herhangi bir engel yok listeler için. Tek tip bir içerme bir koşul değil. O şekilde düşünebiliriz. Peki her zaman yaptığımız gibi yeni bir tane değişken tanıtarak işe başlayalım. Listemin değişken ismini liste olarak verdim. Ne kadar yaratıcı değil mi? A dedim. Yukarıdaki elemanları kopyalamaya gayret edeyim şimdilik. Takibi kolay olsun diye. Sonrasında duruma göre başka yeni değişkenler de tanıtabiliriz. A, B, C, D, E dedikten sonra bir de A harfini bir daha çağırmışım. Bunu yaptıktan sonra listemi ekrana bastırabilirim tabii ki her zaman yaptığım gibi. Çalıştığını görmek için. Dolayısıyla çalışıyor. Peki diyelim ki ben yarın buraya yeni bir eleman eklemek istiyorum. Diyelim ki F diye yeni bir tane eleman ekleyeceğim en sondan. Nasıl yapabilirim? Düşünelim. Liste, string'de nasıl yapıyorduk? Liste ya da string eşittir. Artık neyse string değişkeninizin ismi. String var diyelim mesela. Artı dedikten sonra F harfini ekliyorduk değil mi? Normalde bunun çalışmasını bekleriz ama çalışmayacaktır. Bu da çok normal. Typeerror alıyoruz. Typeerror hatırlayacağınız gibi özellikle buradaki hata mesajını da okuyacak olursanız şunu bize söylüyor. Diyor ki liste tipindeki bir değişkenin var ve sen bu liste tipi olan değişkenine bir başka tipte eleman eklemeye çalışıyorsun. String eklemeye çalışıyorsun. Ve bu bir sorun diyor. Şimdi daha demin yukarıda bahsettiğim şey aslında bunun olabileceğini gösteriyordu. Neden olmuyor sorusunu soracak olursanız bunun da nedeni şu.
Aslında listeleri birleştirirken yine kendisiyle birleştiriyorsunuz. İki listeyi birbiriyle birleştiriyorsunuz. İçeriğinin ne olduğunun önemi yok. Ama dediğim gibi bir listeyi birleştirirken yine bir liste tipinde elemanınız olması lazım. Listeler yukarıda da gördüğünüz gibi ve benim daha önce birkaç defa bahsettiğim gibi köşeli parantez içerisine alındığı zaman derleyici bunun bir liste olduğunu anlayabiliyor. Dolayısıyla ben liste değişkenime f isimli yeni bir listeyi, daha doğrusu f isimli ya da f değerine haiz bir listeyle eklemlendirdiğim zaman anca birleştirebiliyorum. Bu önemli bir nokta. Buna dikkat edin lütfen. Yine ben mesela 3 diye farklı bir elemanı ekleyecek olsaydım buraya 3 yazacaktım. Ya da yazı tipinde bir 3 olmasını istiyor olsaydım o zaman böyle yapacaktım. Bunlar zaten artık öğrendiğinizi varsaydığım şeyler. Bundan bahsettikten sonra yukarıda kısaca değindiğim bu slicing ve indexing dediğimiz o kesme ve indexleme işlemlerine hemen kısaca bakalım. Liste elemanımın diyelim ki sıfırıncı elemanını istiyorum. O da A harfi. Yukarıda da gördüğünüz gibi. Ya da aynı şekilde diyelim ki 3. indeksinden başlayıp 5. indeksine kadarki olan kısmını istiyorum. D ve A, D ve E, yani 3 ve 4. indeksleri döndürülüyor. Bunları zaten string tipinde bahsetmiştik. Peki listenin kendine özgü fonksiyonları var mı? Elbette var. Onu da yapmak için liste dedikten sonra noktaya basıp tab'a basarsam burada liste üzerinden gerçekleştirebileceğiniz metotlara genel bir bakış atabilirsiniz. Append önemli bir komut ki biz bunu birazdan ele alacağız. Onun haricinde count gibi, insert gibi, pop gibi, remove gibi, reverse gibi yani ya da sort gibi neler oluyor? Sayma işlemi yapabilirsiniz. Listenizi uzatabiliyorsunuz. Yine extend üzerinden de yapabilirsiniz. Hop, tekrar geri dönelim. Yeni bir eleman ekleyebilirsiniz. Burada yaptığımız işlem gibi. Pop yani sondaki elemanını dışarı atabilirsiniz. Reverse edebilirsiniz. Listeyi ters çevirebilirsiniz. Yani önce A geliyor yine. Sonra E, D, C, B, A, artık F de var gerçi. F ile başlayacak, ona dikkat. Ya da remove edebilirsiniz. Herhangi bir elemanı listeden yok edebilirsiniz gibi ya da sort sıralama yapabilirsiniz gibi işlemler mümkün. Bu kadar bahsettikten sonra benim özellikle bugün ele alacağım append ile işe başlamak istiyorum. Öncelikli olarak listem şu an hangi değeri tutuyordu? Hemen onu bir hatırlayayım. Listem A'dan F'ye kadar ve A'nın bir defa daha içerildiği bir yapıdaydı. Şimdi ben append komutunu kullanmak istiyorum. Diyelim ki G isimli bir değeri daha listeme eklemek istiyorum. Burada dikkat edilecek nokta şu. Öncelikli olarak çalışmasını göstereyim size. Nasıl çalışıp çalışmadığını. Gördüğünüz gibi ekledim G'yi. Kodumu çalıştırıp tekrar ekrana bastırdığım zaman artık G de sonda belirdi. Şu soru tabii ki aklınıza gelmeli. Gelmiyorsa Aklınızdan şüphe ederim demeyeyim de bir garip gelir. Neden listeye tekrar geri atamadım? Yani şunu yazmadım dikkat ederseniz. Buradaki kısım yoktu. Peki nasıl anladı tekrar listeye ataması gerektiğini? Burada da önemli olan şey şu. Bazı komutlar geri atama gerektirmeksizin çalışıyor. Yani buna in place deniyor. Eğer komutun, pardon, değişkenin üzerinde bu değişimi yaptıktan sonra kendi kendine ataması da içerisinde varsa eğer fonksiyonun, ki append'de öyle bir şey var. O zaman tekrar geriye liste eşittir deyip bu şekilde yazmanız gerekmez. Ha, ben bunları nereden öğrenebilirim diyecek olursanız, eğer parantez içerisine gelip tab'a basarsanız burada genelde bilgi içeriliyor olabilir. İçerilmek zorunda değil ama içeriliyor olabilir. Bu durumda mesela burada buna dair pek bir bilgi verilmemiş ama bazı komutlar, özellikle append gibi ya da birazdan bahsedeceğimiz pop gibi komutlar herhangi bir atama gerektirmeksizin de çalışabiliyor. Buna dikkat edin. Bunu pratikle gelişecek bir şey bu. Onun için şu an dert etmenize gerek yok. Hani ezberlemenize gerek yok, öyle söyleyeyim. Append'den bahsettikten sonra, yani eklemeden bahsettikten sonra isterseniz pop'tan da bahsedeyim. Pop dediğim gibi listenin son elemanını dışarı atmasıyla bilinen bir komut. Pop derseniz eğer, şimdi bunu çalıştıracağım. Ama öncesinde şunu bir göstereyim size. Öncelikle kendisini çalıştırayım. Pop ettikten sonra sadece G ifadesi döndürüldü. Dikkat edin. Bunun da nedeni pop komutu listenin son elemanını listeden atıyor. Bu değeri döndürüyor. Attığı değeri döndürüyor. Ve bu listenin kendisinin değerini de artık güncel halini bu G olan son hücresindeki değerin olmadığı şekline atıyor. Bunu da nasıl test edebiliriz? Bir daha liste komutunu bastıralım ekrana. Şundan bir kurtulalım isterseniz. Tamam. Şimdi listeyi tekrar yazarsam eğer, bakın G harfi artık mevcut değil. Çünkü pop bunu atmamıza yaradı. Ne yapabilirsiniz? Mesela pop etmeden önce buraya belki bir değişken ismi verebilirsiniz. Var pop gibi attım şu an tamamen. Böyle bir şey yapıyor olsaydınız bu komutun sonucunda G değişkeni ya da G hücresi var pop değişkenine eşitlenecekti ve ben bunu sonra tekrar tekrar kullanabilecektim. Şimdi bunu tekrar çalıştırırsam bu sefer F'i atacak. Onun için yapmıyorum şu an. Sadece size bunu göstermek istedim. Peki pop'u da ele aldıktan sonra, tabii pop'un da bu arada belli kullanımları var. Yani mesela ben her zaman sondaki indeksi atmak istiyor olmayabilirim. Diyelim ki ben bakalım bu kaçıncı hücremdi? A burada. 5. hücremdi. Diyelim ben listeden 5. indeksteki değişkene atmak istedim. Gördüğünüz gibi 5. indekste olan A değerini listemden attı ve artık listemin yeni güncel değeri A, B, C, D, E, F olarak gözüküyor. Dolayısıyla pop'u indeks üzerinden de kullanabiliyoruz. Bir diğer bahsetmek istediğim şey de sort, yani sıralama uygulaması olacak. Bunun için yeni bir tane liste oluşturayım. Sayılar diye. Rastgele birkaç tane sayı yazacağım buraya. İşte atıyorum 123. Böyle kendim de okuyamayacağım rakamlar attım şimdi buraya. Birkaç tane tekrardan mükerrer ifade bırakayım. Sayılar isimli listem artık burada gördüğünüz garip rakamları içeriyor. Sort komutu sıralamaya yarıyordu. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir şey döndürmedi ama ben bunu ekrana yazdırmak istiyor olsaydım. Bu arada artık sayılar listesi bu sort işlemi yapıldıktan sonraki haliyle üstüne save edildi. Dolayısıyla sayıları tekrar çağırdığım zaman 1, 1, 35, 123 diye gidiyor. Bir önemli nokta, gördüğünüz gibi bir iki defa yani tekrar ediyor ama sıralamanın sonucunda bunlar yine beliriyor. Yani teke indirgenmedi. Bunda nedeni çok normal. Çünkü sort ifadesi herhangi bir deduplication dediğimiz listeden rakamları atmakla uğraşmaz. O sadece sıralama işlemini yapar. Bu da önemli bir bilgi olarak aklımızda kalsın. Birazdan seti ele aldığımız zaman buna geleceğiz. Buradaki mükerrer ifadeleri nasıl tekile indirgeyebileceğimizden konuşacağız. Sort işlemi bu işlemi yapıyor. Yine aynı şekilde sayıları ters de sort edebilirsiniz ya da reverse de edebilirsiniz. Yani terse çevirebilirsiniz. Sayılar dedim. Ekrana bastırdıktan sonra bakın bu sefer 1 en sona geldi. 45.435 bu sefer en başa geldi. Sonra 12.321, 345, 312 vesaire vesaire gidiyor. Ters sıralama işlemi de bu şekilde. Bundan sonra da en son olarak demin sözünü verdiğim setten bahsetmek istiyorum. Sayılar listem gördüğünüz gibi mükerrer ifadeleri içeriyor. 1, 1, 35 gibi. Peki ben bunun başına set yazmış olsaydım sonuç ne olacaktı? Bir de ona bakalım. Öncelikli olarak şuna dikkat edelim. 1 artık tek defa çağrılıyor ya da tek defa belirtiliyor. Dolayısıyla o çoğul mükerrer raporlama tekile indirgendi ama aynı zamanda listelerde köşeli parantezle başlayan ifade artık süslü paranteze evrilmiş oldu. Bu da setin işareti. Eğer yine ilk giriş videomuzdan hatırlayacak oluyorsanız, yani hatırlayacaksanız setlerin süslü parantezle başlayıp süslü parantezle bittiğini söylemiştim. Dolayısıyla bu da ondan ileri geliyor. Yani tipin kendine özgü görünümünden dolayı süslü parantez kullanılabiliyor.
Bu şekilde genel olarak listelere ele alabiliriz. Listelerin yine baştan bir üstünden geçecek olursak köşeli parantezle başladıklarını, farklı tipte verileri içerebildiğini konuştuk. Uzatmak için, yani listeye yeni bir eleman eklemek için bu gördüğünüz tırnak içerisinde çirkin yöntemi kullanabileceğimiz gibi aynı zamanda listenin kendine özgü, kendine haiz olan çeşitli metodları append gibi kullanarak da listelerimize yeni elemanlar ekleyebileceğimizi gördük. Bunun haricinde indexing ve slicing dediğimiz indeksleme ve kesme biçme işlemlerini tıpkı stringlerde yapabileceğimiz gibi listede yapabileceğimizden bahsettik. Pop komutuyla listeden herhangi bir elemanı atabileceğimizi konuştuk. Aynı zamanda length komutuyla tabii ki listemizin uzunluğunu bulabileceğimizi biliyoruz. Çünkü bu string'de de olan bir özellik. Koleksiyonlara özgü bir komut olduğu için. Sort komutuyla listemizi sıralayabildiğimizi, reverse ile terse döndürebildiğimizi, set ile ise hem tipini değiştirip hem de değerlerin çoklu raporlanmasını tekile indirgeyerek yapabildiğimizden de bahsetmiş olduk. Bugünkü dersimizde bu şekilde diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.